Evet, herkese selamlar dostlar. Bugün Gündoğmuş'a geldik. Sabahın dördünde yola çıktık dostum Ali ile ve yaklaşık iki saattir yoldayız. Fırını, ilk simitlerini alarak Gündoğmuş ilçesinden yukarı yaylalara doğru devam ediyoruz.
Aynen.
Evet, bundan sonra söz Ali Bey'de.
Şu anda Antalya Gündoğmuş ilçesi e, Akıncı Belen'indeyiz. Burada bir mola verdik kahvaltı yapalım diye. Sıcacık simitlerimizi yiyoruz. Şimdi e, yukarıya yaylalara tırmanmaya başlayacağız. İnşallah güzel bir gün geçireceğiz.
Evet, umarım günümüz güzel geçer. Bundan sonra da devam ederiz bakalım. Gündoğmuş Antalya'nın en kuzeydoğusundaki ilçesi ve oldukça yüksekte. Kendi rakımı dokuz yüz. Ancak biz daha da yükseklere çıkacağız, değil mi? Ne kadara çıkıyoruz Ali?
iki bin üç yüz. iki bin üç yüz rakımda.
Yaklaşık iki bin üç yüz rakıma çıkacağız. Şu an Mayıs ayının ortasındayız ve muhtemelen çıktığımız rakımda kar da göreceğiz. Oldukça engebeli bir arazisi var. Dağlık. Gündoğmuş'ta çok düz bir yer yok. Karadeniz'deki topografyaya çok benzer bir yapısı var. Erken saatte geldiğimiz için gördüğünüz gibi güneş daha yeni doğuyor. Dağların arkasından şu an saat altı, altı buçuk.
Evet Ali Bey, sabahın dördünde kalktık, buraya geldik. Neredeyiz? Niye buradayız?
Şu anda Gündoğmuş Eğrigöl'deyiz.
Gündoğmuş sizin memleketiniz değil mi?
Aynen aynen. iki bin üç yüz rakım burası. Güzel bir göl manzarası. Şu anda saat sekiz filan, sekiz buçuk civarları.
Evet. Ve Mayıs ayındayız, hala daha kar da var. Yani bir hayli karlı tepeler var bu sene.
Aynen aynen. Şu, aslında bu sene az. Bu sene az. Normalde daha fazla olması lazım. Normalde Haziran'da bile bundan daha fazla kar olduğu zamanlarda oluyor.
Hı.
Ama şu anda da gayet güzel. Havası da güzel.
Yol nasıldı?
Yol, e, biraz şeydi, e, bazı yerlerde, e, çalışma var.
Hı hı.
Ama şeye kadar güzel. E, Gündoğmuş'a kadar, hatta Gündoğmuş'tan sonra biraz daha güzel ama sonrasında biraz bozuluyor.
Şu an yaklaşık Antalya merkezden yüz yetmiş yüz seksen kilometreye yakın yol geldik.
Aynen.
Ee, nereden baksanız da üç dört saattir yoldayız. Ara ara durduk.
Aynen aynen.
Simidimizi aldık. Ee, fırını açtık. <laughs> Sabahın köründe, e, sabah namazıyla.
Buraya şimdi, aynen şimdi kampımızı kurduk buraya.
Evet, şimdi biraz burada drone uçuracağız. Ee, ondan sonra da yola devam edeceğiz.
Aynen buraya gelmek isterseniz genelde Mayıs on beş, Haziran on beş arası en güzel zamanlar oluyor ama yollar kapalı oluyor.
Şimdilik
Ee, kışın ne kadar çok kar yağarsa yazın o kadar daha güzel oluyor.
Sonbahara doğru e, bu yeşillikler biraz daha azalıyor. Biraz daha çiçekler olmuyor. Ama en güzel zamanları Mayıs on beş, Haziran on beşe. Benim için öyle yani en azından.
Eğer becerebilirsek zaten grupla herhalde bir tur yapmak istiyoruz biz buraya.
Evet.
Ama bakalım eee, organizasyonu yapabilecek miyiz?
Evet, ya, e, seçim haftasında olduğumuz için e, belki e, zamanı geçirebiliriz. Seneye de bırakabiliriz burayı. Çünkü yollar da biraz bozuk araçlar için.
Evet.
Ama e, gene de bir planlama yapacağız. Gelebilirsek geleceğiz bu senede.
İnşallah.
<laughs> İnşallah.
Şimdilik görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Evet, burada sizlerin de gördüğü gibi her taraf mendereslerle kaplı. Belki birazdan drone ile da uçacağız. Havadan da bunları görmeye çalışacağız. Biraz rüzgar sert, o yüzden hemen drone ile denemiyorum. Ama kesinlikle manzara çok iyi. Evet, tepeye tırmanıyorum. Manzarayı tepeden çekeceğim. Şu an mendereslerin olduğu güzel bir lokasyona geldik. Size şöyle biraz göstermek istiyorum çevreyi. Aynı zamanda çevrede yırtıcı kuşlar da var. Şahin, Doğan gibi. O yüzden drone uçurmaktan da biraz çekiniyorum açıkçası. Ama birazdan küçük bir deneme de yapmadan da duramıyorum.